Geliyor. Hazırlık yapmak için mecburen dersimizi öne aldık. Aksam, aksamasın dedik dersimiz. Necm suresinin on ikinci ayeti kerimesi, onun gördükleri hakkında şimdi kendisiyle tartışacak mısınız diyor. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin rüyasını söylemiyor. Bak rüyada da gördüğünü demiyor. Kendisinin gördüklerini, yani bedenen e, miraca çıktığını, cenneti alayı gezdiğini efendim. Bu durumda Allah-u Teala ne güzel söylüyor. Onun gördükleri hakkında şimdi kendisiyle tartışacak mısınız? Ya daha elçi olarak gönderdim, inanmadınız. Şeye çektim, e, miraca kaldırdım, cenneti gezdirdim. Şimdi size gönderiyorum. Gene mi inanmayacaksınız diyor. Hala tartışacak mısınız diyor hakkında. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin miraca çıkıp Allah-u Teala ile görüştüğünü anlattığında şimdi ey insanlar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gördükleri hakkında tartışmaya mı girişeceksiniz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah-u Teala ile görüştüğünde gece Mekke-i Mükerreme'de Mescid-i Aksa'ya gittiğini, oradan da göklere çıktığını anlattığında müşrikler bunu inkar etmişlerdir. Bu olayı müşrikler Ebu Bekir Sıddık'a sormak istemişler. Hazreti Ebu Bekir'in yanına gelerek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin söylediklerini anlattıklarında Ebu Bekir bunu peygamber mi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mi söyledi der. Müşrikler de evet o söyledi deyince Ebu Bekir Sıddık o böyle e, o söylediyse saddak diyor. Doğru söyledi. Yani Ebu, Ebu Bekir Hazretleri Ebu Bekir Sıddık o söylediyse doğru söyledi diyor. Bunun üzerine müşrikler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Mescid-i Aksa'yı anlatmaları için kendisini meclislerine çağırırlar. O sırada Mescid-i Aksa'yı çok iyi bilen bir kişi de meclislerinde hazır bulunur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den Mescid-i Aksa'yı anlatmalarını isterler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mescid-i Aksa'dan gece geçtiği için Mescid-i Aksa'yı pek tanıyamaz. Bunun üzerine Cibril aleyhisselam Mescid-i Aksa'nın maketini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in önüne getirir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bu makete bakarak Mescid-i Aksa'yı anlatır. Mescid-i Aksa'yı çok iyi bilen kişi de Muhammed doğru söylüyor. Muhammed Mescid-i Aksa'yı benden daha iyi biliyor demiştir. Evet. Evet.